Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni, çok güzel Özge Ağız'ın yepyeni karelerini ve kendi özel hayatından olan ailesiyle olan fotoğraflarını da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Herkes Özge Yağız'ı çok beğeniyor. Özge Yağız'ın fiziğini ve güzelliğini herkes çok beğeniyor. Dizide de çok güzel sahneler canlandırıyor. Sizler için en güzel karelerini paylaşım ediyorum. Özel hayatından, Instagram'dan olan görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Özge Yağız'ın kendi özel hayatından, abla sıyla ve ablasının oğlu Emir ile olan fotoğraflarını, video görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Ee, kendi annesiyle, babasıyla, ailesiyle e, çok güzel yepyeni fotoğrafları çıkıyor sizler için e, paylaşıyorum. Sizler de Özge Yağız'dan yeni bilgiler almak için, yepyeni görüntüler e, bilmek için sadece kanalımı izlemeniz yeterli. Sizler için Özge Yağız'dan gelen kareleri anında sizlerle paylaşı paylaşım edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşçakalın.